Üçüncü.
Ay nasıl istersen.
Oturun istersen oturmayınca. Ben boyamaya devam. Anneanne babaanne.
Ben anneyim.
Ha, tut oradan. Tamam, dur bakalım.
Marmara Denizi'ne yönelik toplumsal farkındalığın arttırılmasına
Amaç farkındalık yaratmak. Yani eğer baktıysanız arkadaşlarımız dalıp birkaç saat içerisinde içeriden, denizden bazı atıklar çıkartmışlar. Bunların hiçbiri denize ait değil. Hepsi insanoğluna ait. Hatta insanoğlunun safraları, insanoğlunun atıkları. Atıkların olması gereken yer de orası değil. Sıfır atık diyoruz. Hep hedefimiz sıfır atık. Atık olmasın, atık. Yani teknoloji artarken, her şey ambalaja girerken, her şey paketlenirken, her şey, tüm küçük detaylar paketlenirken atığın olmaması söz konusu değil. Atık giderek artacak. Önemli olan insanoğlunun atığı yönetebilmesidir ve o atıktan hala değer kazanabiliyor olmasıdır. Bu sene Marmara Denizi Haftası yılı. 3. yıldayız. Nereden çıktı bu? Birkaç sene önceki müsilajdan çıktı. Müsilaj nereden çıktı? Denizdeki kirlilikten ve küresel ısınmadan. Peki küresel ısınma ve denizdeki kirlilik nereden çıktı? Bizden. İster birey olalım, ister sanayici olalım, ister kamu kuruluşunun temsilcileri olalım, bunun sorumlusu biziz. Ve bunun için ne bir gün ne bir hafta farkında olmak yetmez. Hayatı böyle yaşıyor olmak lazım. Bugün hem Mudanya Belediyesi hem Büyükşehir Belediyesi'ndeki daire başkanlığındaki ve müdürlüğündeki arkadaşlarım bir farkındalık için size bugünkü etkinliği düzenlediler. Onlara çok teşekkür ediyorum. Emekleri için çok teşekkür ediyorum. Size de ilginiz ve sahip çıktığınız için teşekkür ediyorum.
Bu işler bir günün işi değil. Bu işler yaşam biçimi haline dönüşmesi gereken işler. O yüzden farkında olmanız ümidiyle hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Denizden çıkan atıkların sergilendiği bir bölüm var. Biz gezdik, gözlerimize inanamadık. Denizimiz Mudanya Denizi hepimizindir. Bu denizi korumak da hepimizin görevidir. Marmara Denizi çok kıymetli bir deniz ancak maalesef istediğimiz değeri görememektedir. Bugüne kadar görmemiştir. Arkadaşlarımız uyardı, dalış yapan arkadaşlarımız uyardı. Geçtiğimiz haftadan beri maalesef yeniden müsilaj oluşumu başladığını bize ilettiler. Bununla ilgili derhal tedbir almak zorundayız ve Mudanya içinde olmakla birlikte Marmara'ya kıyısı olan bütün belediyelerin derhal bununla ilgili aksiyon alması gerekmektedir. Sizleri tekrardan Mudanya Belediye Başkanımız Sayın Deniz Dalgıç adına selamlıyor. İyi dinletiler diliyorum. İyi akşamlar.
Belki yüzün yok, perişan oldum. Lütfen. Haydi birlikte son kez. Ben bilirsin demeli. İnsan sevdiğine böyle yapar mı?
Tamam, çok az. Böyle badana yapma.